Herkese merhaba, ben Buket Nizamoğlu. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Evet, beklenen video geldi. iki bin yirmi altı yılında acaba on iki burcu neler bekliyor? Dilim döndüğünce sizlere geniş geniş aktarmaya çalışacağım. Öncesinde tabii ki kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve sevdiklerinizle videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz demek istiyorum. Sevgili Koç ve yükselen koçlar, Ocak ve Şubat ayında Neptün'ün Koç burcuna geçişi, Satürn'ün Koç burcuna geçişi ve birbirleriyle kavuşacak olmaları önünüzdeki süreçleri çok enteresan bir hale sokuyor. Satürn bir burca geçiyorsa yaklaşık iki iki buçuk yıl boyunca orada kalır. Neptün ise bir burçta on dört yıl süreyle kalır. Dolayısıyla önünüzde uzun bir zamana yayılan tesirler bırakacak önemli bir transit deneyimleyeceksiniz. iki bin yirmi altı bu anlamda sizler için bir milat gibi duruyor. Peki neler getirebilir bu kavuşum enerjisi, bu transit enerjisi? Özellikle iki bin yirmi altı yılında neleri düşünmeniz gerekiyor diye baktığımızda öncelikle şunu unutmayın, büyük bir karpuz size yola çıkmış geliyor gibi düşünebiliriz. Kocaman bir sorumluluk geliyor pek çoğunuza, özellikle burcun ilk günlerinde doğanlar için daha tesirli bir etki verecek ya da yükselen ya da M C noktalarınız, önemli kişisel gezegenlerinizde eğer böyle sıfır derece Koç burcu enerjisi varsa daha yoğun tesirler alacağınızı düşünebiliriz. Satürn sorumluluk demektir. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yılı Koç burçları için bir büyük sorumluluğu getiriyor. Belki bir maddi sorumluluk, belki bir iş sorumluluğu, belki de bir ailevi bir sorumluluğu getirecek pek çok e, Koç burcuna Satürn Koç enerjisi bu anlamda biraz korkuları, kaygıları da artıracak diyebiliriz. Bazı zaman kayıplarını da hayatınıza getirebilir diye düşünebiliriz. Ama her şekilde ciddi, olgun, aklı başında davranışlar sergilemenizi isteyen bir Satürn bu. Baş öğretmen dediğimiz Satürn enerjisi pek çok Koç burcunu aceleci, hırslı, öfkeli, fevri tavırlarını törpülemek üzere geliyor diyebiliriz. Dolayısıyla Satürn Koç transiti Koç burçlarının fıtratındaki bazı özellikleri düzenlemek isteyecek aslında. Pek çok Koç burcu bu anlamda bir kişilik değişimi yaşayacak diye düşünüyorum. Neptün'ün Koç burcunda oluşu ise hayaller ve psişik enerjiler katıyor. Genel olarak daha vizyoner bakış açıları, Daha sezgisel bir görüntü katıyor sizlere. Aslında Satürn-Neptün kavuşumu Koç burçları için bir şekilde hayallerin gerçeğe dönüşmesini sağlayan ya da hayallerini gerçekleştirebilmek adına daha cesaretli ve daha atılgan davranabilmelerini sağlayan bir enerji verecek. Olumsuz manada ne yazık ki Satürn ve Neptün Koç yerleşimleri iki bin yirmi altı yılında pek çok Koç burcu için bir takım sağlık problemlerini de az ya da büyük seviyede getirebilir diye düşünüyorum. Özellikle yaşı belli bir rakamın üzerinde olan bir izleyiciyseniz beni şu anda dinleyen Koç burçları, sağlığınıza ekstra dikkat etmenizde fayda görüyorum. Özellikle dişler, dizler, kemikler ve enfekte koşullara karşı daha dikkatli geçirmeniz gereken bir sene olacak. Satürn-Neptün kavuşumu ve Satürn-Neptün Koç transiti nedeniyle. Yıl içerisinde yaşanacak olan Şubat ve Ağustos'taki Aslan ve Kova aksındaki Balık ve Başak aksındaki Güneş ve Ay tutulmalarının tesirleri acaba Koç ve yükselen Koçlara nasıl bir tesir verecek? Aslan ve Kova aksında gerçekleşen tutulmalar daha çok doğum haritanızın beş on bir aksını tetikleyecek. Dolayısıyla arkadaşlıklarınız test ve imtihanlardan geçecek. Yanı sıra varsa hayatınızdaki özel kişiyle alakalı meselelerin de gündeme getirecek tutulmalar olacak. Tamam mı devam mı aşamasına geldiğiniz mevzular çok fazla aktifleşecek. Belki bağlı bulunduğunuz bir cemiyet, bağlı bulunduğunuz bir sosyal camia, dernek ya da gruplarla olan bağlantınızı yeniden gözden geçirmeniz gereken bir sene olacak. Tutulma döngüleri ilk etapta Şubat ayından Ağustos ayına kadar olan süreçte, daha sonra da Ağustos'tan Aralık'a kadar olan seneyi bitirdiğimiz sürece kadar size bu gündemleri taşıyacak. Yine varsa çocuklarınızla ilgili meseleleri de çok aktive eden tutulmalar deneyimleyeceksiniz sevgili Koç burçları. yirmi altı Nisan itibariyle Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi Koç ve yükselen Koçları iletişim, eğitim ve ticari konularla alakalı egzantrik bir döneme sokuyor. Aslında bu transit iki bin otuz üç yılına kadar devam edeceği için önünüzdeki yedi yıllık süreçte yenilenen bir Koç burcu olarak sahneye çıkacaksınız. Zihin dünyanızın özellikle çok yenileneceğini ve revize olacağını düşünüyorum. Bu transitle birlikte pek çok Koç ve yükselen Koç'un bilinç sıçramalarının aktif olacağını, yaratıcılığının artacağını, daha vizyoner bakış açıları içerisinde olabileceğini düşünebiliriz. Başka bir açıdan kardeşler ya da kuzenler ya da yakın çevrenizdeki insanlarla alakalı da Ekstrem gelişmelerin Nisan ayı itibariyle devreye girebileceğini savunabiliriz. Uzunca bir süredir Plüto on birinci evinizde hareket ediyor ve bu senede aynı şekilde transitini devam ettirecek. Koç ve yükselen koçların on birinci evinde hareket eden Plüto arkadaşlıklarıyla alakalı büyük değişim ve dönüşümleri devreye sokacak. Yanı sıra iş hayatlarından elde ettikleri kazançlar bağlamında da önemli dönüşüm fırsatlarını devreye sokacak. Adeta yeni baştan bir gelecek inşasının devreye girdiği, hayatlarını yeni baştan inşa etmeye başladıkları bir sene olacak koç ve yükselen koçların. Peki şans ve fırsatlar en çok nereden gelecek? Jüpiter otuz Haziran'a kadar Yengeç burcunda hareket ediyor. Dolayısıyla ev, aile, yuva ile ilgili temalarda size otuz Haziran'a kadar güzel, rızıklı, kısmetli bir enerji verecek. Ev almak isteyen ya da yatırım yapmak isteyen koç ve yükselen koçlar için iki bin yirmi altı senesi bu anlamda oldukça şanslı duruyor. Aslında evlenme ile ilgili konuları da etkileyen bir transit olacak. Bekar koç burçları için gerçekten otuz Haziran'a kadar olan süreç evlilikle ilgili meseleleri gündeme getirebilir ama her şekilde yatırım fırsatları bağlamında da güzel, şanslı bir tesir olacak. otuz Haziran'dan sonra Jüpiter'in Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte aşk, ilişkiler ve çocuklarla ilgili temalarda şanslı ve kısmetli bir enerjiye gireceksiniz. Aşık olmak isteyen koç burçları için yaz itibariyle başlayan döngü oldukça güzel ve kısmetli duruyor. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak isteyen çiftler için de Jüpiter Aslan transiti otuz Haziran itibariyle bir yıllık süre boyunca oldukça şanslı ve kısmetli bir etki yaratacaktır diye düşünüyorum. Evet sevgili koç ve yükselen koçlar, iki bin yirmi altı yılının hepinize şanslı ve uğurlu gelmesini diliyorum. Sevgiyle ve esen kalın.